Yarra veririm.
Buna mı diyor?
Ya sana diyeyim bunu.
Aa, bu saçı uzun olan mı?
Ya yarramı işin diyor. Paramı yarram.
Onun var ya götüne kolumu sokarım. Oğlum ona söyle de ki o kel kafa diyor ki de götüne de kolunu sokacakmış de, tamam mı?
Allah paramı versin. Vallahi para istiyor sana. Para bekliyor.
Ya sikimi yesin o benim.
Alo.
Baksana nasıl. Ömür.
Seni çağırıyor. Gel gel diyor.
Ya gitti o, boş ver.
Gel gel diyor. Seni çağırıyor.
Niye çağırıyor ya?
Ne diyecek? Ay
Harbi mi diyor?
Bana ayakkabı getirsene, ayakkabım yok benim.
Ne?
Bundan getirsene.
Neyi ayağımdakini mi vereyim?
Yarın getirsene, benim ayakkabım yok.
Yarın gel. Oğlum bak. Diyorsun ki yarın geleceğim. Ondan sonra yarın oluyor gelmiyorsun.
Ben ayakkabı istemiyorum.
He?
Ayakkabı getir hani.
Yarın gel. Oğlum ne çekiyorsun 7 gün amına koyayım ya? 7 gününü çekiyor herif ya. Çek.
Şükrü abinin resimlerine bakıyor. Gay mi değil mi bunlar?
De.
<laughs>
Oğlum yazma lan, ayıp. Adamın ailesi var, şeyi var.
Senin o gözlüğünü kim kırdı oğlum? Bana onu söyle.
Mehmet.
Ya onun amına koyayım ben.
Yabancıyı da Fener forması giymişler.
Yarramı yesin diyor.
Ya o benimkini yesin.
Kim diyor?
Ya.
Mehmet mi diyor?
Mehmet değil.
Tıraşçı berber.
Evet, seni sikeceğim ben. Vallahi sikeceğim onu bekliyor.
Oo.
Aa.
Yemin et.
Aa, yarrağı vereceğim. A, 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 a yapacağım. A, a yapacağım, sikeceğim bunu.
Mehmet diyor ya.
<laughs> Allah senin ha.
Yemin et.
Aa, <laughs> niye öptü telefon olmaz.
İstedi yarram paramı bak.
Teknoloji o.
Paramı versin sikeceğim onu diyor.
Oğlum ben götünden sikerim, sen rahat ol.
Allah arabamı canım var. Vallahi arabamı patlatırım.
Camını kıracağım onun amına. Amına o.
Bak. Vallahi sikeceğim paramı versin diyor.
Ha ben onun camını kırayım da sen bir gör amına koyayım.
Allah.
Aa, kırar mı?
Seni de oğlum.
Ya alırım sikerim
Ömür.
Ben tanıyor musun?
sikeceğim paramı versin.
Oğlum.
Aa.
Yarra vereyim de yapacağım onu.
Sen peki sen onun yanına ne zaman gideceksin?
Şimdi gidiyor.
Şimdi gideceğim mi onun yanına?
Ne diyeyim?
Volkan abi de ki bacağını sokuyor.
Hayır, sen ona de ki seni de Çamlıca'ya götürüp sikecekmiş de. Tamam mı?
Araba bekliyor içeride.
Sen ona de ki gelsin, tamam mı? Onu seni de Çamlıca'ya götürüp orada sikecekmiş de.
Döver mi?
Aynen böyle söyle.
Döver mi?
Kim döver?
Tayta bak ha.
Ya amına vururum lan onun ben. Sana dövecek adamım ben var ya.
Karının taytına baksana, geliyor. Bir çıkış var ya.
Beynini patlatırım onun.
Araba nerede senin?
Senin evin nerede?
Emlakçıya girdi değil mi?
Amına be, bana tutalsana evde tutarım, tutalsana.
Ne alayım?
Süt.
Süt mü?
Evet.
Ne yapacak sütü?
Annem istedi.
Annem mi istedi? Oğlum.
Mehmet, dur dur, Mehmet'te inek var, onu sikelim. Çıkar ondan.
Sütü hemen götürmen lazım ama. Hemen götüreceğim mi?
Evet.
He?
Ömür. Mehmet'in
Bunu alsana.
Ne?
Bak. Annem amcam istedi. Bak. Bundan istedi.
Aman oğlum.
Amcam
mavi var mı mavi? Pepsi var mı?
Kendin çalıyorsun, kendin oynuyorsun aman oğlum.
Onları ne yapıyorsun sen?
satıyor.
Nereye? Dur ya adamın kolasını.
Ya bir dakika be kardeşim, sen de adamın pantasını çekip duruyorsun.
Hadi alsana.
Çek.
Ara bakalım annene bir sor ya. De ki ne istiyorsun de.
Şunu ara bakayım. Şu numarayı biliyorsun değil mi?
Ya git ya.
Biliyor musun numarayı?
Aha bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Alsana.
Yok mu kapak?
Ben Mehmet'i arıyorum şimdi.
Sen...
Lan oğlum o Mehmet değil lan.
Ha? Ya sus bir dakika.
O Mehmet değil o ya.
Lan Berber Mehmet'le konuşsun ver. Bas küfürü abi de. Bas küfürü de.
He. Ben Kazım Yusuf'u arayıp veriyordum ya buna. Dur, Kazım arıyor.
Ver, ver.
Adam çalışıyordur ya.
Anne ne bakıyorsun lan? Sana bakıyorum.
Kim o?
<laughs>
Ha, nasıl kandırırsın?
<laughs> Seni sikeyim oğlum.
<laughs> Sen herkese yaparsın ha.
Baktı, baktı, valla baktı girdi.
Deli bunların hepsi amına koyayım. <laughs>
Abi diyor ya.
Tarla faresi gibi olmuş dişlerin oğlum ya. Şişeyi eline almana gerek yok. Orada durur zaten o. İki yerin arası sıkışır o.
Al.
Kaç şişe? Bir daha içecek mi? Süt.
Açmıyor, açmıyor. Açsa, açsa korktu oğlum.
Korktu açmıyor, korktu.
Korktu.
Ne? Mehmet burada değil ki.
Bak nasıl sikeceğim onu.
Mehmet şeyle gitmedi mi?
Ömür lan, senin ev neredeydi?
Şükrü'yle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ha şurada ha.
Filmde kız ne yapıyordu?
Alo.
Ömür.
Biri geldi de seni soruyor. Bir dakika dur. Mehmet Mehmet.
Alo.
Pipo.
Ne var lan?
<laughs> Ne var lan Pipo ne yapıyor?
Mehmet ne haber ya?
Küfür et de senin ananı sikecek de.
Hayır ya. Benim de benim öyle şakam yok.
Ben öbür değilim Murat. Murat. Araban koş var mı koş? Arabalar yok. Basayım.
<laughs> Neydi lan basayım dedi.
Murat, Mehmet'e ver Mehmet'e Mehmet'e.
Mehmet'i versin.
Mehmet'e ver Mehmet'e.
Basayım dedi Mehmet.
Ananamı ver hemen. Hazır.
Yok muymuş Mehmet?
Ne diyor? Filmde ne yapıyordu kız?
<laughs> Oğlum niye küfür ediyorsun
Nasıl bağırıyordu?
Hani alamayacağım mı?
adama?
Ne?
Hani ama alamayacağım mı?
Tamam onları biriktirelim gel ya akşam al tamam mı?
Alacağız oğlum, tamam dur bir dakika.
Bir torba biriktirelim onu.
Bak şimdi sana akşama ben bundan ayarlayacağım. Tamam mı? Ondan ayarlayacağım. Bir de bundan ayarlayacağım gömlek. Akşama gel al. Kaçta geleceksin? Ha?
He?
Kaçta geleceksin?
Sikecek mi ne yapacak? He?
Mehmet'e baksana. Arkadaşlar aha işte hani arıyorlar.
Ha.
Arkadaşlar alsana.
Telsiz istiyor.
Telsiz.
Evet.
E benim ama nereden bulacağım ben telsizi?
Alsana bana.
Nereden oğlum?
Kadıköy'e git alsana.
Kadıköy'e gideyim alayım amına koyayım.
Evet.
Gel beraber gidelim. Hemen tık geri vites.
Sen telsiz istiyorsun.
Niye?
Öyle antenli olan. Yara benziyor.
Akşam geleceğim mi oğlum? Kaçta?
Bak sana elbise verecekmiş.
Kaçta geleceksin?
<laughs> Bunu göze kaçsın.
Kaçta geleceksin? Kaçta amcık? 5'te.
Bunu almıyor mu?
Alacağım işte, gel akşam vereceğim diyorum Ömür ya.
Bir torba verecek sana bir torba. Oha oha.
Oo.
Veremem. Ha.
Ağzını. Ömür görüşürüz.
Yok yok yok. Bu ne bunu? Anandan bir köpek kılları kullanmış.
Şimdi koşarak gelir babası gildeyse.
Öyle bir